Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size çok tanıdık gelecek bir hikaye anlatmak istiyorum. Hepimizin bir noktada kendinden bir şeyler bulacağı ve durup kendini sorgulayacağı bir hikaye olacak. otuz yaşındaki Aslı bir ilkokul öğretmeni. Sınıfındaki öğrenciler ona hayranlıkla bakıyorlar. Her hareketini izliyorlar, söylediklerini örnek alıyorlar. Ama Aslı'nın dünyasında henüz çocuklar tarafından görünmeyen bir savaş var. Aslı bir yandan kendi sınıfındaki çocuklara ilham kaynağı olmaya çalışıyor. Diğer yandan, diğer yandan da kendi hayatındaki yapmak istediklerini sürekli erteliyor. Yeni bir kariyer planı var Aslı'nın. Çocuk psikolojisi üzerine bir uzmanlık programı tamamlayarak başka bir alana geçmek. Ama bu hayali günlük hayatın koşturmacasında sıkışıp kalmış durumda. Dahası kendi çocuğu ve evdeki sorumluluklar arasında zaman yönetimi Aslı için neredeyse imkansız hale geliyor. Tanıdık geldi mi size bilmiyorum. Bir sabah sınıfta öğrencilerine bir proje ödevi vermiş olan Aslı, son teslim tarihini bir hafta daha ileri aldığını söylüyor. Çünkü kendini kendinin kontrol etmeye vakti olmadığını düşünüyor. Çocuklardan biri gülerek diyor ki ama öğretmenim geçen haftaki ödevimizi de son anda kontrol etmiştiniz diyor. Bu Aslı için üzücü bir an. O an Aslı'nın beyninde şimşekler çakıyor ve bir an durup düşünüyor. Ertelemeyi fark etmeden çocuklara da model olarak gösterdiğini anlıyor. Onlara bu konuda da örnek olduğunu fark ediyor. Yalnızca kendi hayatını değil, öğrencilerinin de alışkanlıklarını şekillendirdiğini fark ediyor. Bu farkındalık içindeki zaten var olan rahatsızlığı iyice derinleştiriyor. Aslında hayatında zaman ya da zamansızlık en büyük sorun. Sabah okula gitmek, öğlen veli toplantıları, akşam çocuğuyla vakit geçirmek derken gün bitiyor. Yani eğitimine başlamak için vakit bulamıyor. Her akşam çantasındaki ders kitabını çıkarıp masaya koyuyor ama bir türlü açamıyor. Bugün çok yoruldum, yarın başlarım diye düşünüyor. Tek ertelediği eğitim de değil tabii. Gün oluyor, dişlerini fırçalamadan, şöyle bir eline yüzüne su vurmadan yatağa giriyor. Gün oluyor, katlanacak çamaşırlar katlanıp dolaba girmeden giyilip yeniden kirli sepetine gidiyor. Yemek planı olmadığı için dolabı açtığında onu karşılayan eksik malzemeler yüzünden vicdan azabı çekse de hadi bugün de kahvaltılık yiyelim ya da dışarıdan söyleyelim demek zorunda kalıyor. Çünkü erteleme sinsi bir kanser gibi sessizce tüm hayatını ele geçirmiş durumda. Alışveriş listesi yapacakken eksikleri kontrol etmediği için alışveriş listesini yapamıyor. Alışveriş, alışveriş listesini yapmadığı için markete gidemiyor ve akşam olduğunda bu durumla yüzleşmek kaçınılmaz oluyor. Fakat bu ayda yılda bir değil, her hafta birkaç kez olmaya başlayınca hem aile içi huzursuzluk başlıyor hem de artık bu minik erteleme zincirinin ucu sağlıklarını tehdit eder hale geliyor. Bir gün Aslı'nın öğrencilerinden birisi defterine "Büyüyünce öğretmenim gibi olmak istiyorum" yazıyor. Bu not Aslı'nın gözlerini yaşartıyor ama aynı zamanda da ona bir gerçeği hatırlatıyor. Eğer hayatındaki bu döngüyü kıramazsa yalnızca kendi hayallerini değil, öğrencilerinin ona olan güvenini de zedeleyebileceğini fark ediyor.
Aslı bir akşam internette gezinirken zaman yönetimi ve erteleme üzerine bir içerikle karşılaşıyor. İçeriği okurken şu söz dikkatini çekiyor. Hayatını yönetmek zamanını yönetmekle başlar. Zamanını yönetemeyenler hayallerini yönetemezler. Bu cümle Aslı'nın içinde bir kıvılcım yakıyor ve bu konuda kendini geliştirmeye karar veriyor ve başlıyor araştırmaya. Ertelemenin kökünde yatan nedenler, kendine, kendi erteleme sebepleri, bunları tek tek yakalamaya başlıyor. Ve hemen bir plan yapıyor. Eğitim planını tekrar gözden geçiriyor ve kendine bir hedef belirliyor. Her gün otuz dakikasını sadece ders çalışmaya ayıracak. Sadece otuz dakika söylerken ne kadar kolay değil mi? Aslı küçük bir değişiklikle başlıyor. Sabahları alarmını on beş dakika erkene kuruyor. Bu süreyi kendine ayırıyor ve dersine göz atıyor. İlk başta bu bile zor geliyor. Ama her gün küçük adımlar atmanın gücünü zaman içerisinde fark ediyor. Bir akşam Aslı çocuğunun odasına gidiyor ve onu oyun oynarken buluyor. Yanındaki defterin üzerinde hiç çözülmemiş bir matematik ödevi var. Aslı hadi anneciğim diyor, ödevinin başına geç sonra oynarsın. Çocuğu ise diyor ki ama anne sen de ders kitabını açmıyorsun, sonra çalışıyorsun değil mi? Bu söz Aslı'yı kalbinden vuran nokta oluyor. Çocuğu onun davranışlarını taklit ederek ertelemeyi öğrenmiş. O an aslında yalnızca kendi döngüsünü değil, çocuğunun alışkanlıklarını da değiştirmek zorunda olduğunu fark ediyor. <clears throat> Aslı her gün otuz dakikasını derslere ayırıyor. Üstelik bu alışkanlığı öğrencilerine de yansıyor. Sınıfta onlara küçük adımlarla büyük hedeflere ulaşabilirsiniz dediğinde kendi hayatında da aynı şeyleri uyguladığını bilmek ona güç veriyor. Burada kendini ikiyüzlü hissetmiyor çünkü onlara bunu söylerken. Çocuklardan biri sınıfta ona bir gün bir soru soruyor. Öğretmenim diyor, siz de bazen her şeyi yetiştirmekte zorlanıyor musunuz? Aslı gülümseyerek cevap veriyor. Tabii ki zorlanıyorum ama zorlandığım anlarda küçük bir adım atıyorum. Çünkü hayallerim için her küçük adım değerli. Aslı'nın hayatındaki en büyük sınav eğitim programının ara sınavı oluyor. Sınıf işleri, çocuğu ve dersler arasında sıkışmış durumda. Ev işlerini hiç saymıyoruz bile. Ama o an kendine bir hatırlatma yapıyor. Yarın değil şimdi. Sonra değil hemen. Hemen bir liste bırakıyor ve zamanı bölerek çalışmaya başlıyor. Sonuç mu? Sınavı başarıyla geçiyor. Ama en önemlisi kendi döngüsünü kırdığı için içten bir mutluluk duyuyor. Eğitim programını tamamladığında yalnız kendi hayalini gerçekleştirmiş olmuyor. Aynı zamanda öğrencilerine ve çocuğuna da unutulmaz bir ders veriyor. Küçük adımlarla, kararlılıkla ve erteleme alışkanlığını dönüştürerek her şey mümkün.
Aslı artık yalnızca bir öğretmen değil, aynı zamanda çocuk psikolojisi üzerine uzmanlaşmış bir rehber. Hedeflerine ulaştı. Erteleme alışkanlığını kırmanın yalnızca hayatını değil, etrafındaki insanların hayatlarını da değiştirdiğini fark ediyor ve yeniden erteleme geldiğinde artık bunun bilincinde olarak hareket ediyor. Belki sen de Aslı gibi zamanını yönetmekte zorlanıyorsun. Belki hayallerini yarın diyerek hep bir kenarda bekletiyorsun. Ama unutma, hep bir erteleme, her bir erteleme yenisine yol açar ve sinsice hayatını ele geçirir. Sen harekete geçmediğin sürece hayallerin de hep uzak bir hayal olarak kalmaya devam eder. Harekete geçenler senin hedeflerine doğru koşarlarken onları izlemek sana acı verecek. Ve belki yıllar sonra bugünlere bakıp keşke diyeceksin. Keşke ben de onlar gibi harekete geçseydim. Keşke ertelemeden vazgeçseydim. Bu keşkeleri yaşamak istiyor musun? Gerçekten e, bunun bedeli bu, ertelemenin maliyeti bu. İşte tam da bu noktada eğer desteğe ihtiyacım var, kendi kendime ilerlemekte zorlanıyorum, artık ertelemeden kurtulup hayatıma bir düzen getirmek istiyorum diyorsan sana bir çalışmamdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz benim kurtulmak için, ertelemeden kurtulmak için video kayıtlı bir çalışmam var. Ama artık dişlerimi fırçalamayı erteliyorum, tuvalete gitmeyi bile son ana kadar ertele, erteliyorum aşamasına gelindiğinde takdir edersiniz ki alınan bir eğitimi takip etmek de yine burada da erteleme devreye giriyor. İşte bundan dolayı artık yeni bir yılda daha tüm hayatınızı ertelemeye devam etmeyin diye bu çalışmayı farklı bir formatta sunacağım bu sefer. Artık böyle hayatımın dizginlerini kendi elime almak istiyorum diyorsanız bir haftalık ertelemeye son grup çalışması yapacağım. Bu çalışmayla birlikte bu konudaki farkındalığımızı artıracağız ve acil durum planlarımızı oluşturacağız. Erteleme geldiğinde ne yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Ve bu çalışmaya katılanlara özelde çalışma sonunda ayrıyeten bir fırsat duyuruyor olacağım. Çalışmayla ilgili bilgiyi duyuru gruplarımda paylaşacağım. Eğer duyuru grubumda değilseniz Kendini Keşfet Akademi'nin Instagram hesabında orada profildeki linkten tıklayıp WhatsApp grubuma girebilirsiniz. Giremiyorsanız D M'den benden link isteyebilirsiniz. Oradan size ulaşıyor olacağım. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hayallerinizi ertelemediğiniz harika bir ömür sürersiniz.